Neden buraya geldik?
Mert'i duymadın mı? Yarın seans var, çalışmamız lazım.
Çalıştık ya, yetmez mi?
Hayır, yetmez. Çünkü ben hala senin hakkında bir şey bilmiyorum.
Normal değil mi? Zehra Kervancıoğlu'nun ailesi de, anıları da yok nasılsa. Diğerlerinin hepsini yazdım zaten. Sormamı ister misin?
Aslında bunların hiçbirine gerek yok. Yani ben birçok şeyi hatırlıyorum. En sevdiğin öğretmenin Selma Toy. En sevdiğin film Selvi Boylum Al Yazmalım. Portakallı kek favorin. Bir işi yarım bırakmayı hiç sevmiyorsun. Beklemeyi ve bekletilmeyi onu da hiç sevmiyorsun.
Ama bunların hepsi testte var mıydı?
Hayır. Birçoğu benim kendi gözlemim. Ama bunlar yeterli değil. Bak, burada birini gerçekten tanımak için hayallerini ve korkularını bilmeniz gerekiyor diyor. Bence doğru. Sen kendinle baş başa kaldığında neler düşünüyorsun? Yani bunları bilirsem biraz da olsun seni tanımış olurum.
Ama bizim bunu yarına kadar bitirmemiz mümkün değil.
Ne kadarını başarabilirsek, geri kalan da zaman.
Ama saat çok geç oldu. Biz bence uyku bastırmadan başlayalım.
En çok neden korkarsın? Yani karanlıktan, bunu biliyorum.
Yanlış anlaşılmaktan. Sevdiklerimin kalbini kırmaktan.
Evet. Bazen istemesek de kırabiliyoruz. Sence aşk nedir?
Nasıl? Yani nereden çıktı ki bu soru? Ne işimize yarayacak?
Burada testte sormuşlar.
Bilmiyorum. Yani daha önce hiç aşık olmadım. Peki sence? Hani sorarsa diye.
Bence saçmalık. Ben aşka inanmıyorum. En sevdiğin renk neydi?
Hepsi. Ama en çok mavi.
Mavi.
Papatyaydı değil mi?
Neden uyandırmadın?
Uyandırsa mıydım?
Tabii ki yani uyandırman gerekiyordu.
Tamam. Bir dahakine uyandırırım.
Çok geç oldu. Uykum geldi benim. Odaya gidiyorum.